Muhteşem finalin ikinci haftasının ilk gününde aldığı en yüksek puanla bu çeyrek altını hak eden gelin, bu çeyreği de verdikten sonra sadece 14 tane çeyrek altınımız kaldı kızlar. Final serisinde 6. çeyrek altını kazanan gelin Yağnur.
Çok şükür, çok teşekkür ederim.
Tebrikler. Kaçıncı oldu çeyrek?
Üçüncü oldu Seda Hanım.
3.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı Seda Hanım.
Darısı başınıza.
İnşallah.
Kızlar yarışmadan kopmayın.
Gel gel yanıma gel.
Asılın.
Bugün çeyrek altını maalesef Yağnur aldı. Aslında bugün çok inanıyordum alacağımı ama o masasındaki bilezikler eninde sonunda bana gelecek.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bütün kayınvalidelere teşekkür ediyorum.
Tebrikler.
Güle güle günlerde.